Hayatımızın her alanında Allah Azze ve Celle'ye lebbeyk diyeceğiz. Yani sadece mikat sınırında değil. Oradan çıktık, normal hayatımıza döndük. Emret Allah'ım emret. Ferman senindir Allah'ım. Sen nasıl istiyorsan buyruk senindir Allah'ım. Öyle olmalıdır Allah'ım demek lazım. İslam beldesinin yöneticileri mutlaka hacca o büyük korumalar eşliğinde gitmişlerdir.
Reklam da yaparlar.
Birden aklıma bu görüntü geldi biliyor musunuz? Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Şimdi düşünün, orada mikat sınırlarına girdiklerinde bu yöneticiler lebbeyk Allahümme lebbeyk çağrıları yaptılar mı? Yaptılar. Ne demek? Emret Allah'ım emret.
Emret Allah.
Buyruk senin Allah'ım. Senden başkasının sözüne itibar etmeyiz Allah'ım demektir.
Hüküm senin.
Hüküm senindir Allah'ım demektir. Ama aynı yöneticileri mikat sınırının dışına çıktığımızda uçaktan ayaklarını yere bastıklarında lebbeyk NATO dediklerine şahit oluyoruz. Lebbeyk Birleşmiş Milletler dediklerine şahit oluyoruz. Doğru mu? Lebbeyk uluslararası işte ceza mahkemeleri dediklerine şahit oluyoruz en son Gazze meselesinde. Kardeşlerimizin lebbeyk çağrılarına icabet etmek yerine işte lebbeyk Amerika dediklerine şahit oluyoruz. Ya da işte uluslararası düzenlere lebbeyk dediklerine şahit oluyoruz. Ya Allah Azze ve Celle zinayı haram kılmış. Siz Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde zinayı meşru saydınız. Zımnen dediniz ki lebbeyk Allahümme lebbeyk yerine lebbeyk Avrupa Birliği lebbeyk dediniz.